Şöyle oldu outfitim ve günaydın. Bugün ofis günü ve Vlogmas'ın on birinci videosuna hoş geldiniz.
Oh, gözlerimin altı çökmüş sanki. Of, aşırı yoruldum var ya. O kadar yoruldum ki anlatamam. Eve geldik, şimdi saatlerimiz on biri gösteriyor. Ve sadece Advent Calendar açıp uyuyacaktım aslında ama ben etkinlikteyken Mert de Türk marketine gitmişti. Ee, sadece zeytin almak için gitmişti ama tabii ki sadece zeytin almamış. Bir sürü şey <laughs> almış. O yüzden bir onlara bakacağız birlikte. Çünkü market videosunda bu kısmı koyamıyorum. Yani alışveriş yapmadığımız için <laughs> koyamıyorum. Onun için de Türk marketi kısmını alışveriş videosuna ekleyemeyeceğim için de burada gösterebilirim diye düşündüm. Hem de en azından bu videonun süresinde bir tık daha etkili de olabilir. Ondan sonra da birlikte Advent Calendar'ı açar. Sonra da bu videoyu kapatırız. Paketimiz tam olarak böyle görünüyor. Bu Türk marketinden değil. Bunda indirim vardı Kaufland'da ve sadece bardakları için <laughs> almış olabiliriz. Çünkü bardakları gayet güzel duruyor. Tabii ki soslu fıstık alınmış. Kerem markası. Sanırım iki ayrı markete gitmiş. <laughs> Onun için bu şekilde iki ayrı poşeti var. Bir tane de sele zeytin. Bu da Hisar markasıymış. İlk defa deneyeceğiz bunu. Bakalım nasıl çıkacak. Normalde bağcı alıyorduk ama bu da güzele benziyor. Bir ara çok aramıştık. Onun için aklımda kalmış. Bir de karbonat almış bir paket daha. Bir sürü salça görüyorum.
Dilek markasının tatlı salçası. Sonra tabii ki ben yokken çekirdek alınmış. Leblebi. Dilek markasının bir tane pekmezi tahinde almış. Çekirdeksiz yeşil zeytin. Tabii ki Suntat'ın <laughs> patlamış mısırını bulunca da direkt almış. Ve bir tane de Marmara Birlik kuru selede almış. Yani ben aslında daha hani alakasız bir alışveriş bekliyordum ama çok yine de kararını da almış. Yine de tutmayı başarmış kendini, o yüzden bugünden tebrik ediyorum. Gelelim artık Advent Calendar açmaya. Bu saatten sonra açacağımız hiçbir şey kullanamayacak olsak bile aynı heyecanla <laughs> açmaya devam. Bugün on birinci videodayız. Evet. Dün on dediğimi hatırladığım için aslında on biri çıkarabildim. Yoksa sabah söylememiştim diye hatırlıyorum. on bir burada Kinder'le başlıyoruz. Kinder Mini. Güzel başladık. Yanıma bunlardan aldım ya, bunları bile yiyemedim. O kadar yoğun bir gün geçirdim ki. Yani öğle arası yapamadım. Sadece poğaça yedim. Sonra somon yedim Allah'tan akşamda. Ama onun dışında gerçekten hani çok inanılmaz yoğundu. Ben bu kadar yoğun bir gün olacağını hiç beklemiyordum. O yüzden ekstra ekstra bir <laughs> yorgunluk çöktü bana. on bir. Burada hemen şeklinden aldığım kadarıyla Hanuta olduğunu düşünüyorum. Artık zevk vermemeye başladı <laughs> gerçekten. Kapının boyutuna göre içindekini ta- tahmin eder oldum. Hadi önce çaylar açalım. Kabırı açalım önce. Rengi çok güzelmiş. Yeşil, sarı yeşil rengi. on bir numara. Bakalım neymiş? Be Happy çayıymış. İçerisinde de tarçın, zencefil, karabiber varmış. Ve e, doğal bir limon aroması varmış. Bakalım nasıl çıkacak. on bir. on iki burada. on bir sanırım en aşağıda. Evet, on bir burada. Bu da yine aynı şekilde zerdeçal, zencefil ve portakallı bir çaymış. Aslında bu çok güzel olabilir, biliyor musunuz? Bu zaten bizim normalde de yaptığımız bu bağışıklık güçlendirici şatlara benziyor. Bu arada bizim yarın o çayla başlamamız lazım güne. Çünkü bugün insan içine karıştık. Haftaya seyahatimiz var. Gerçekten bizim kendimizi toparlıyor olmamız lazım. Özellikle de seyahat öncesinde. Ve on bir numara. Livanto. Livanto ne? İlk defa duyuyor olabilirim mi ben bunu? Ay ne kadar güzelmiş renginin, güzelliğinin, bronzluluğunun mükemmelliği peki. Böyle söylüyorduk değil mi eskiden bazı şeylere? Livanto.
Hiç bilmiyorum. Yarın bununla başlayacağım güne. Ve burası bitti. Biraz ya hızlıydık ya da ben çok heyecanlıydım. O yüzden <laughs> burayı hemencecik bitirdik. Ve Türk marketinden sonraki bir başka sürpriz de bu. Beni en çok heyecanlandıran şey Baumkuchen almış bana Mert. Buranın Baumkuchen'ını çok seviyorum. Şöyle görünüyor. Tam olarak bakar mısınız? Yarın yiyeceğiz bunu da. Of! O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Bir sürü almış. Neden? Çünkü buzluğa atarız diye. Mükemmel. Bunları hatta sadece bir tanesini dışarıda bırakıp gerisinin hepsini buzluğa atalım bence. Asıl yarın ne yapacağız? Yarın Spotify özeti yapacağız. Bugün Spotify özeti çıktı. Ve o kadar yani böyle çok yoğun olduğum bir anda geldi ve ben çok fazla bakamadım. Tabii takdir edersiniz. Ama ya o kadar heyecanlıydım ki böyle geldiğini görünce hem bunu bir içerik olarak Vlogmas'e çektiğim için çok mutluyum. Hem de ondan da öte gerçekten böyle bir yılı gözümün önünden geçiriyorum ve yılın bittiğini ilk önce Vlogmas'ten anlıyorum. İkinci olarak da kesinlikle Spotify özetinden anlıyorum. O yüzden yarın yine bu cümleleri söyleyerek, <laughs> aynı cümlelerle konuya girerek büyük ihtimal on ikinci bölümde, videoda, Vlogmas'in on ikinci videosunda daha doğrusu, yine bölüm demeye başladım hayatımı dizi yaptığım için burada. on ikinci bölümde, yani neyse artık bölüm diyorum, belli ki artık toparlayamıyorum cümleleri de. on ikinci videoda da yarın Spotify özetimi konuşacağız. O yüzden gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bunu buzluğa atıyorum. Bunu da yarın yiyeceğiz. O yüzden bunda durup oda sıcaklığında kalmasının hiçbir mahsuru yok. O kadar yorgunum ki gerçekten bunu tamamen görev bilinciyle yapıyorum. Ama yarın Spotify özetimi konuşacağım için nedense çok heyecanlıyım. Beni çünkü çok iyi tanımlayan bir özet oldu. Onun için mutluyum yani. Ve Berlin Advent Calendar'la <laughs> başlıyoruz. Bugün bu arada Lego için hani hemen bitsin gitsin diyecek yerde değilim artık, her gün dediğim için bunu. Bugün ne çıkarsa bahtımıza <laughs> modundayım. Ama öncelikle Berlin Advent Calendar'ını açalım. Galiba krem olması lazım. Hmm, Alverde'nin bir tane yoğun bir el kremi. İçerisinde de organik nar elma yazıyor. Ve altında da organik Besin tereyağı olarak <laughs> geçiyor. Çok kuru ciltler içinmiş. Vegan ve hani bir sürü aklınıza gelebilecek bütün sertifikalara sahip bir marka zaten Alverde. Bu da güzel oldu. Benim de el kremi için zaten hani sadece küçük almam lazım eğer almam gerekirse. Ama onun dışında gerçekten hani hiç almama gerek yok. Sadece küçük bir çantayla geziyorsam, gitmek zorundaysam böyle bir şey yapmam gerekebilir. on bir hemen buradaydı. Orada da hemen de şurada. Bright Eyes Winter Vibes diyor. Bu serum var bir tane, olabilir. Göz kremi olabilir. Aa, göz kremi çıktı galiba. Of, o kadar tatlı ki ambalajı. beş milimlik bir göz kremi. Tam bir birkaç günlük seyahat göz kremi. Bayıldım. Ambalajını o kadar tatlı yapmışlar ki. Yani bunları keşke hep üretseler. İnanın o kadar çok satar ki. Ama nedense tercih etmiyorlar bunu. Şimdi hadi devam edelim diğer Advent Calendar'larla. Lumene'ye bakalım bugün ne çıkacak. Bugün bence buradan da bir krem gibi bir şey çıkacak gibi geldi bana. Buradan da küçük bir ürün çıkıyor ve çok hafif, çok hafif bir şey çıkacak. Bu da parlaklık veren bir kremmiş. S P F otuz içeriyor. Güzel, böyle bakım ürünlerinin, seyahat cilt bakım ürünlerinin böyle çok güzel ambalajda ve güzel boyutlarda olması gerçekten çok işime geldi. Sıra geldi Rossmann'ın Advent Calendar'ına. Bakalım, hemen gördüm zaten. on bir de bu arada en büyük olanıymış. Kocaman. Tam olarak şöyle. Let It Snow yazıyor üzerinde ve kesin böyle yine bandana, işte göz bandı öyle bir şey çıkacak. O kadar belliydi ki göz bandı çıktı. Şöyle kedili. Ama bu benim hiç kullanacağım bir şey değil. Bir ara takmıştım kafayı, hani böyle bir göz bandıyla uyuyayım moduna girmiştim ama hiçbir zaman göz bandıyla uyanamadığım için bunun artık çok gereksiz olduğuna kanaat getirdim. <laughs> Çünkü yani hiçbir şekilde yapamıyordum, yani beceremiyordum bir şekilde göz bandıyla uyuyup göz bandıyla uyanmayı başarmayı. Uyanamıyordum yani bir şekilde o yatan bir yerinden, bazen yerden bir şekilde çıkıyordu. Onun için bundan ben de <laughs> vazgeçtim açıkçası. O yüzden hiç kullanmayacağımdan kesinlikle eminim. O yüzden hiç paketinden çıkartmadım bile. Ve on birde hemen şurada. Aa, masa çıktı yine. Daha önceki masanın benzeri. Mesela bu uzun.
Son ürünümüz bu. Şöyle bir masa ve üzerinde de bir <laughs> mum var. Bir tavanın üzerinde gibi. Şu parçalar arttı. Aşağıya taktım. Bir de mumun alevi iki taneydi. O yüzden bir tanesi daha artmış oldu yine. Legolarda artıyormuş genel olarak. Bu hatta bilerek yapılıyormuş. Normalde bir durummuş. Bunu da buraya koydum. Bu videonun artık burada sonuna geliyoruz. Yarın daha enerjik bir video olacağını, daha doğrusu Advent Calendar'ları açma kısmının daha enerjik olacağını söylemem. Ama bugün çok yorulduk. Yani o kadar yoruldum ki. İkimiz de çok yorulduk, Mert de, ben de. Ama yani çok da normal. Yarın haftanın son iş günü, sonra tatile çıkıyoruz. O yüzden bu yorgunluğumu bir nebze de olsun kulak arkası edebileceğim sebeplerim var şu anda. O yüzden mutluyum. Ve yarının videosu yüz olacak dediğim gibi ama ondan da sonra Christmas marketlere gireceğiz haftaya birlikte. O yüzden ona da çok heyecanlıyım. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. Yarın Vlogmas'ın on ikinci videosunda görüşeceğiz. Ve tabii ki Spotify özetimden bahsedeceğim. Neden bu kadar yükseldim bunu bilmiyorum ama bugünüme renk katan bir detay oldu. Belki de ondandır. Yarın tekrar birlikteyiz. Şimdi hoşça kalın.